Instagram'da bir şeyler paylaşmaya çalıştım. Aralık ortası gibi Türkiye'ye dönüş yaptım arkadaşlar. O süre içinde kuşlarımızın çoğu, hatta hepsi salmadaydı. Geldikten sonra yaklaşık bir iki hafta kuşlarımıza bir bakım yaptık. Kuşlarımızı hazırlamaya çalıştık. Bu ay içinde alabildiğimiz yeme düşen yavrularımız 5 tane, pardon, tabii 4 tane. Bir de burada var daha 2 gün önce yeme düşen bir yavrumuz, yeşil olan. Çoğu kafeslerimizde yumurta ve yavru var. Zannederim 2 veya 3 yerde boş. İnceden isterseniz bu arada bu zaman içinde neler yapmışız onları görelim. Kuşlarımızı tanıtalım. İki yavru arkadaşlar kendi bileziğime ait yavru kuşlardır. Kendi yavrularım. Burada yavruları var. Arkadaşlar 7 yavru var. 4 tanesi kendinin, 3 tanesine, pardon 3 tanesi kendinin, 4 tanesine bakıcılık ediyor. Zaten beyaz yavru kendisi olduğu belli. Diğerleri burada bakıcılık yapıyor. Demin gösterdiğim en son düşen yeşil yavru bu takımın yavruları. Arkadaşlar bu kuşlar da Gürsel abiden geldi. Gürsel abinin kanatı. Biliyorsunuz geçen sene ufak bir terslik yaşadım. Çoğu kuşum gitti. Burada iki yavrum var. Şu gri olan kuşumuzun annesi babası burada. Bu kuşumuz tüye girmişti. Yumurtadan kalkmıştı. Buraya sürmüştüm. Çıktı. Diğer yavrumuz ise onun da annesini babasını göstereceğim. Hatta video içinde kaynamadan göstereyim arkadaşlar anne babasını size. Bu kuşumuz da anne babası burada arkadaşlar. Bu erkeğimiz de Free Bird'dan aldığım Özgür abiden İstanbul'dan geldi. Özgür Arkan'ın arkadaşlar. Bu kuşumuz da kendi yavrum. Burada iki yavrusu var. Üçüncü yavrusu diğer tarafta kaydırılmış olarak. Gri olan kendi yavrusu değil. Şu takımdan ayrılan bir yavru. Fakat dişisi bu değil. Annesi bu değil. Annesi salmada göstereceğim. Bu yeni eşleme. Buradan da bir yumurtamız geldi arkadaşlar bugün.
İlk yumurtasını attı. İlk eşlemesi zaten ben benim kümesimde. Bu kuşumuzu Özgür abiden aldım arkadaşlar. Bu kuşumuzun da kanı Belarus'a ait. Özgür abinin kanlarından. Erkeğimiz benim kendi bilezik yavrum. Onun da burada bir yumurtası var. İlk yumurtayı yaptılar arkadaşlar. Burada benim kanlarımdan bir erkeğim var. Eşi burada yumurtada, biraz rahatsız etmek istemiyorum. Hatta çıktı. Burada yumurtalar var arkadaşlar. Bugün yarın çıkmak üzere. Burası yeni eşleme. Bu erkek de bu erkek kardeş arkadaşlar. Burada bir yumurtalarımız var arkadaşlar. Açmak istemiyorum. Dişi biraz huysuz bir dişi. Burada bir takım daha var. Bunlar içeride. Dişili erkekli. Evet, çıktı. Burada yumurtalarımız var arkadaşlar. 2, 4, 6 yumurtamız var. Bir tanesi boş. 5'i dolu. Burada yedek dişilerimiz mevcut. Bu dişilerden sadece şu dişiyle çalıştım arkadaşlar. Köşedeki dişiyle. Şöyle göstereyim, şununla griyle. Diğer hiçbir dişiyle çalışmadım. Bu sene bu sarıyla hiç çalışmadım arkadaşlar. Tüye girip çıktı. Şu an dişiyle çalışmadım. Yani şurada kuşların çoğuyla çalışmadım arkadaşlar. Yedekteki dişilerim. Bunlar da yavrular. Bu sene aldığım yavrular. Bir yetişkin erkeğimiz var orada. Sabitlesin kendini. Bunlar da kendi yavrularım. Bu seneki yavrular. Bu sene arkadaşlar böyle geçti. Yani biraz zorlandım. Normal. Burayı görmedik. Burada da bu erkek de kendi yavrum arkadaşlar. Güzel bir erkek yapılı. Kafayı tarzı da çok güzel. Sakalları da çok iyi yapıda. Burada yumurtası var. Güzel bir kankisine sahip. Burada yumurtadalar arkadaşlar. Burada yumurtadalar. Burada yumurta var. Burada yavru var arkadaşlar. Herhalde ikinci yavru yapar. Burada yavrular var. Temin gördük. Buradan yumurta bekliyorum artık. Yapar yapmaz bilmiyorum. Bekliyoruz. Yavru var. Yumurta var. Yumurta var. Yumurta var. Boş. Yeni eşleme. Yumurta var. Yumurta var arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İftarımızı yaptık. Bu arada herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Güzel bayramlar dilerim herkese arkadaşlar. Güzel Ramazanlar dilerim. Tüm Müslüman alemin Ramazan bayramı tekrardan kutlu olsun arkadaşlar. Videomu buradan kesiyorum arkadaşlar. Hepinize çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.